Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tüner, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim, çok sağlıklıyım. Bugün genel bir açılım yapacağım. Aklınızdaki kişi, iletişim kuramadığınız her kim varsa hem kahve hem kahvenin yanında tarot kartlarla açılım yapacağım arkadaşlarım. Hazırsanız başlıyoruz. Başlamadan önce ne yapıyorsunuz? Abone olup tüm bildirimlere tıklıyorsunuz. Benden her daim haberdar oluyorsunuz. Birebir iletişime geçmek isteyen arkadaşlarım olursa açıklama kısmına link paylaşıyorum. Instagram hesapları üzerinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hazırsanız başlıyorum. Aklımızdaki kişi, iletişim kuramadığımız kişi ve şu anki güncel durumunuz her neyse, e, genel açım, yani genel bakışınız, şu anki durumunuz hangi boyuttaysa bize bir bir tek tek versin. Şu anki durumunuz, gelecekte sizi neler bekliyor, döngünüz ne boyuttaysa hepsini tek tek anlatacağım arkadaşlar. Hazırsanız başlıyorsunuz, başlıyoruz. Bütünün hayrına olsun diyorum. Güncel enerjilerimi size söylüyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Oo, şöyle sizin enerjilerinizi alıyorum ve kahve falını yorumluyorum. Uzun bir yola, yolda olan tanıdığınız bir insandan haber alabilirsiniz yakın bir vakitte. Belki kız arkadaşınız, belki de çok böyle önemsediğiniz bir insan ama bu bayan figürü olduğunu görüyorum. Bir telefon haberinden sonra zaten gelecek olan bir e, konuşma, sürpriz bir olay ve şok olacağınız bir detay dedi. Ama güzel bir döngü, güzel bir haberle beraberinde bunun e, algısı bu şekilde arkadaşlarım. Ama güzel bir döngü olduğunu görüyorum. İçinizdeki çok büyük sıkıntılarınızı sadece bir köşeye atmışsınız. Dönemsel olarak artık kendi kendinize demişsiniz ki ben elimden gelen her şeyi yaptım. Keşkelerim yok. Hepsini artık beni üzen, beni sıkan her ne varsa hepsini bir köşeye atacağım. E, hayatıma artık yön vereceğim demişsiniz. Belki iş faktörü, belki e, aklınızdaki kişide, kişiyle alakalı olumsuz yönle, e, olumsuz olan sorunlarınızla ilgili olabilir arkadaşlarım. Şöyle bakarsak da e, bereketli bir döngüye gireceğinize, toplu bir para vesaire bunlarla alakalı alacağınız havadislerle, yani beklediğiniz bir mahkeme olayından tazminat vesaire, mal mülk, mülk alacağınız bir elinize geçecek olan toplu parayı çok iyi değerlendireceksiniz ya da beklediğiniz bir mahkeme döngüsü varsa sizin lehinize olacağını görüyorum canlarım. E, bereketli bir döngü olacak yani. Fil figürü çıktığı için e, fil figürü kahvede bereket simgesidir. Beklediğiniz olayların e, size doğru gelmesidir arkadaşlar. Öncelikle isim içerisinde S, I, E, M, N, E, K harfleri olan arkadaşlarım.
Ee, yakın bir zaman içerisinde bu söylemiş olduğum harfler, harflerle alakalı bir gidişatınız olacak. Aklınızdaki kişi olabilir, iletişim kuramadığınız kişi olabilir. Tekrardan iletişime geçebilirsiniz, haber alabilirsiniz. Yahut tekrardan bir araya gelebilme olayına girebilirsiniz canlarım. Şimdi şöyle bakarsam da haneye böyle bir şeyleri itekleyen bir figür görüyorum. Yani sizin olmamasını, olmasını istemediğiniz bir durum var. Zorla sizi o tarafa doğru itekleyen bir kişi. Mesela sizin görüşmek istemediğiniz bir insan var ve sizi görüşmesini isteyen, görüşmenizi isteyen insanlar var etrafınızda ve onunla e, görüşeceksin diye bir ittiriş, bir kaktırış, hani zoraki bir gidişat görüyorum. Ama siz yine de e, her şeyi e, akışa bırakmışsınız. Hayırlıysa olsun, hayırsızsa olmasın. Yani iş olabilir, görüşmeye gittiğiniz bir iş yeri olabilir e, ya da ikili ilişkilerde e, görüşmek istediğiniz bir faktör olabilir vesaire. Bunun gibi yani artık uyanı alın kendinizi çünkü birçok hayat var burada. Ama döngünüz çok güzel, çok temiz. Yani istediğiniz bir döngü size geleceğini görüyorum. Yakın çevrenizde hastalık haberleri duyabilirsiniz. Özellikle ismin içerisinde Ö, Z, L, E harfleri olan bir kişinin hastalık haberini ansızın duyabilirsiniz arkadaşlarım. Yakın bir zaman içerisinde kalbinizin çok kırılmış olduğunu ama bu kalp kırıklarınızın her neyse artık e, güzel sonuçlanacağını, yani e, kalp kırıklıklarınızı artık bir kenara bırakıyorsunuz. Güzel günlerin sizi, e, size geleceğini görüyorum canlarım. Şimdi şöyle bakarsam da asker, subay, astsubay, jandarma vesaire artık her ne, var, ne varsa döngünüzde e, rütbeli bir insan dedi. Bu insanla bir tanışıklığa gidebilirsiniz ya da bir polislik, birlik, yani bir olaylık, bir şeylik olabilir, bir mahkemelik dedik ama aynı zamanda da davalık bir olaylarınız da olabilir. Yahut tanışacağınız bir rütbeli bir karakterden haber alacaksınızdır. Bununla alakalı döngüler, döngüleriniz olduğunu görüyorum. Evet arkadaşlar, hemen şuradan şöyle tütsümü alıyorum ve sizin net bir şekilde genel durumunuza göre yorumluyorum canlarım. Evet, kahve ve şey biraz beni tıkadığı için bekletiyorum size. Hı hı. Özellikle on ikinci ayda, yani Aralık ayında çok güzel bir olaylarla karşılaşacaksınız. Yani akış sizi öyle bir yere getirecek ki e, belki hiç aramayan, sormayan, eskilerden gelen insanlarla tekrardan bir araya geleceğinizi görüyorum. İkilemde kalacaksınız. Belki hayatınızda şu an bir insan var e, ya da görüşmeye aldığınız kişi var hayatınızda. İkilem arasında kalacaksınız. O mu bu mu tercih arasında yapacaksınız ve net bir şekilde karar vereceğinizi görüyorum. Netleşeceksiniz. Hayatınız netleşecek, iş hayatınız netleşecek gibi gibi.
Hastalık haberleri var dedik. Aynen. İkili ikili görüşmeleriniz var. Uzak, yakın, yani uzak yerlerden gelen, uzak yoldan gelen, yakınınızdaki olan insanların dertleşme, yani başından geçen olaya sırrını size paylaşabilir. Belki siz destekçi olabilirsiniz. Yahut sizin gerçek anlamda kimseye anlatamadığınız bir sırrınız var. Anlatma ihtiyacı duymak istiyorsunuzdur birine. O şekilde bir rahatlamaya kavuşacaksınız. Ama ben her zaman ne diyorum? Bir ayna. Derdinizi, tasanızı lütfen oraya anlatın. Bir aynaya, yani kendinizi anlatın. O şekilde söyleyebilirim arkadaşlarım. Ee, içiniz çok düz, yani şöyle kimse hakkında e, kötülük düşünmeyen bir karaktersiniz. Aynı zamanda güzel olayların gel, e, gelmesi için e, beklemişsiniz canlarım. Ama çok çok güzel olaylar olacağını da söyleyebilirim. Hadi bakalım. Birden beşe kadar içinizden sayı tutun ve dileğinizi dileyin. Evet, nasip, para, hep yolda, güzel gelişmeler olacak. Rütbeli bir insanla tanışabilirsiniz ya da böyle askerli polisli bir olayınız olabilir. Bu döngülerin içerisine girmiş olabilirsiniz ya da gireceksiniz. Yakın arkadaşınız ya da ilişki kurduğunuz kişi tarafından alacağınız bir haber de olabilir tabii ki de bu. Mahkemelik bir vurgunuz var. Adaletle alakalı bir vurgunuz var. Gerçek mahkeme olan arkadaşlarım var. Dileğinizi tuttunuz ve birden beşe kadar da içinizden sayı tuttuysanız ben hemen burada bir, iki ve üç figürü görüyorum. Hızlı bir şekilde olacağını, kimi arkadaşlarımızın iki vakte, kimi arkadaşlarımızın da üç vadesi olacağını görüyorum. Arkadaşlar bir çiçek, e, çiçek olayı var. Mesela Ekim ayında sizi çok üzen bir olay olmuş ve bunun çok travmasını yaşamışsınız, çok üzülmüşsünüz, çok ağlamışsınız ve bu yüzden üzerinizde çok ama çok bir ağırlık var. Nazara göze çok çabuk gelen karakterlersiniz. E, baş ağrısı, migrene kadar giden anlamsız bir ağrılarınız olduğunu görüyorum. Özellikle e, çözemediğiniz bir olayınız var. Deniz içeren bir yola gidebilirsiniz ya da deniz içeren bir yol, e, yoldan gelecek olan bir haber, haber ya da e, seyahat, e, seyahat yapan, durmadan iş için bir yerlere giden bir insan, beraber olduğunuz kişi vesaire. Deniz üzeri ama bu. E, şöyle bakarsam da sizin çok böyle etkileneceğiniz bir olayın e, içerisinde bulacaksınız kendinizi. Ama bu ailevi ortamda apar topar bir nişan, düğün ortamına katılabilirsiniz ya da e, imkansız dediğiniz, imkansız dediğiniz kişilerin bir araya geleceğini görebilirsiniz. Bu siz de olabilirsiniz tabii ki de. Şöyle bakıyorum. Çok yakınınızda, çok ama çok yakınınızda sizden laf almak isteyen bir karakter var. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, hayatınızda biri var mı yok mu? Ee, özel hayatınızı çok merak eden, giydiğinizi, ne, yani o kadar çok böyle iç içe olmuş olmuş ki sizinle kıskanan bir karakter olduğunu görüyorum ve onun gözüne çok fazla gir, e, onun gözüne Onun göze, e, gözü size değdiğini görüyorum. Toparlayamadık. Neyse, şöyle bakalım. Bir bebek haberi alabilirsiniz. Mesela uzun zamandan beri çocuğu olmayan arkadaşlarım varsa bir çocuk müjdesi alabilirsiniz. Bir sırrınız var, kimseye anlatamadığınız. Anlatsanız sanki rahatlayacaksınız ama öyle bir döngü gelecek ki size, hani adaklarınız, dilekleriniz her neyse artık bu gerçekleşeceğine dönüyorum. Eğer ki iletişim kuramadığınız biri varsa tez vakitte size geleceğini, aklında olduğunuzu, sizi düşündüğünü, hayatına birilerini almış bu insan. Belki size, e, siz onun hayatındayken bu insanla görüştü. Lakin siz bunu öğrendiniz, bir ayrılık yaşadınız, iletişiminiz koptu. E, pişmanlığını görüyorum ve tekrar size geleceğini de söyleyebilirim arkadaşlarım. Öncelikle bir ritüel yapmış olabilirsiniz, bir adak adamış olabilirsiniz ya da okumalı bir dualarınız varsa bir telefon haberi gelecek ansızın. Hani diyorsunuzdur ki beni arasın, bana net olsun, konuşsun, iletişime, iletişime geçelim, artık bana haber versin, benimle ilgilensin diyorsanız işte şu an bu an diyebilirim ve hızlı bir şekilde niyetlerinizin gerçekleşeceğini de söyleyebilirim arkadaşlar. Haydi bakalım, güncel durumlarınız neymiş bakalım. Ee, bazı konuda çok inat ediyorsunuz. Özellikle ikili ilişkileriniz olabilir, iş hayatınız olabilir. Direniyorsunuz. Yani sizin bir doğrunuz var, oraya doğru yöneliyorsunuz. Hani size biri bir akıl verdiği zaman hayır öyle şey olur mu canım? Hani bildiğinizi okuyan bir karakter olduğunuzu, aynı zamanda sinirli bir yapınız var. Yani ani çıkışlarınız var, inişleriniz var. E, aklına bir şey, aklınıza bir şey geldiğinde onun yaptıklarını, o anki yani yaşadıklarınızı, o ruh halinizi bir şeyleri anlatırken anlık yaşadığınızı görüyorum. Sanki o olayı tekrar canlandırıyorsunuz ve tekrar yaşıyorsunuz. Öyle anlatıyorsunuz ki sanki şu an o anı yeni yaşıyormuşsunuz gibi. Lütfen üzüldüğünüz noktaları tekrar tekrar anlatarak kendinizi yırpala, e, yırt <laughs> konuşamıyorum ya bugün. Kendinizi üzmeyin, zorlamayın arkadaşlarım. O yüzden e, bazı şeylerden dolayı tutuluyorsunuz. Hani aklınızdan çıkartamadığınız şeyleriniz var. Baş ağrınız, baş ağrısı yapıyor artık bu size. Uyku düzeninizi bozmuş. <clears throat> Ama kızgın bir karakterde olmanıza rağmen, böyle o insana çok kızgın olmanıza rağmen belki aklınızdaki kişiye tekrardan bir araya geleceğinizi de görüyorum burada. Çünkü yeni bir döngüye gireceksiniz. Evet arkadaşlar, koruma bir kalkanı almış. Yani artık diyorsunuz ki ya kendinizi koruma kalkanı almışsınız, etrafınız, etrafınızdaki zarar gördüğünüz insanları ya hayatınızdan çıkartacaksınız ya da bana zarar ver, bana zarar veren, e, zarar veren arkadaşlar her kimse, onlarla artık yoluma bir mesafe koydum, bir taş koydum diyen arkadaşları, aynı zamanda size değer veren ve koruma kalkanı altına alan, sizin yakınınızda, belki siz ona o gözle bakmıyorsunuz ama sizi koruyan bir karakter var. Bir e, ikili ilişkiler diyebilirim.
Hayran, hayranlıkla e, size hayatınıza girmek istiyor. Lakin şu an çekiniyor ve koruma kalkanı altına almış sizi. Her şeyinize yardım eden ve koşturan bir insan olduğunu görüyorum. Bir yıkım yaşamışsınız. Hayal kırıklığına uğramış olabilirsiniz. Ayrılık yaşamış olabilirsiniz. E, bu sizi gerçekten çok derinden etkilemiş ama bu sizi koruyup kollayan karakter hep yanınızda olduğunu görüyorum. Ama yine bir toparlanma döngüsü, yeni bir döngü içerisinde olup hakimiyet kuracaksınız hayatınızla alakalı. Yakın zaman içerisinde bir değişime gidebilirsiniz. Ev değiştirebilirsiniz, arabanızı değiştirebilirsiniz. Taşı, yani şöyle anahtarlı bir şey değiştireceğinizi görüyorum burada. Ve size artık hani siz nasıl insanlara değer veriyorsanız etrafınızdaki insanlar da artık size değer vereceğini, aşkınızın yolda olduğunu, beklediğiniz bir aşk varsa, özlediğiniz bir kişi varsa artık o size an meselesi gelmesi için ve kazançlı bir döngüye gireceksiniz arkadaşlar. Bunlar gelecek döngüleriniz, kazançlı bir döngüye gireceğinizi ve bolluk bereket içerisinde olup güçlü bir yapıya sahip olacaksınız. Neden derseniz çünkü çok acı çekmişsiniz, çok yıkıma uğramışsınız. Bunların artık meyvesini alma vakti geldi. Yani e, bereket, bolluk, kazançla beraber beraberinde çok mutlu günlerin size geleceğini ve uyanışa geçeceğinizi görüyorum. Yani ben ne kadar e, safmışım da ben bunları nasıl göremedim? Hani bir şeyleri göreceksiniz bir de, yani yüzleşeceksiniz. Şöyle bakalım. Net bir karakteriniz var arkadaşlar. Yani ne, ya ben netim. Etrafımdaki insanların da benim gibi net olmasını istiyorum diyorsunuz. Bazen dönemsel olarak o kadar yorgun, bitkin hissediyorsunuz ki kendinizi. Hani şu bardağı şuradan alıp buraya koymaya bile mecaliniz, yani mecaliniz kalmadığını söylüyor kartlar. Ama artık kabuğunuzu kıracaksınız. Net bir şekilde, net tavırlı olacağınızı, aynı zamanda e,